Ve Empower logolarının yer aldığı fon silince kır saçlı, buğday tenli bir adam görüntüye geldi.
Özellikle de sayısal alan dersleri söz konusu olduğunda erişilebilir materyallere ulaşmak büyük bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Erişilebilir Dijital Matematik Kütüphanesi projesi kapsamında Microsoft Word ortamında matematik konularına ilişkin konu dokümanları, çözümlü sorular, konu tekrar testleri hazırlamaya çalıştık.
Siyah kenarlıklı mavi bir görsel, açık bir kitabı andıran bir formda belirince şöyle yazdı. Bu video eğitim serisi, Empower Vakfı'nın desteklediği ve Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından yürütülen Erişilebilir Dijital Matematik Kütüphanesi projesi kapsamında hazırlanmıştır.
www.dijitalmatematik.org.
Ve ödülleri vermek üzere YÖK Engelli Öğrenci Komisyonu Doktor Öğretim Üyesi Sayın Yahya Çıkılı'yı sahneye davet ediyoruz. Engelsiz Bilişim Eğitim Ödülünü almak üzere Dijital Matematik Kütüphanesi Koordinatörü Oğuz Akkaya ve Matematik İçerik Uzmanı Seda Sevinç'i sahneye davet ediyoruz.